Benim arkadaşlar market değil. Mesela ben bunları aldım tam. Şimdi Duru'ya dondurma aldık. Ne alalım? Bir tane bakalım ilk önce. Maklum mu alsam ya? Şimdi anam kırmasın ama. Kendime Twitter alayım. Duru'ya. Aa bir dakika, bu neymiş? Pardon. Duru'ya da artık ne alalım? Duru'ya Twitter alalım ya. Yok anne mi alsam? Duran bunu seviyor mu o bilmiyor. Duru'ya bu maviliği alalım. Kendime maklum alsam diyorum. Arkadaşlar ben bir onu annemden öğrenip geleyim. Bunları şu an geçeyim ben. Aa bir dakika, bunu bırakacağım arkadaşlar. Hemen bırakalım. Evet arkadaşlar. Elim donuyor. Bu şu anda gidiyoruz. Elimi durmak maklum aldım diye ona göre gelmem göre. Öyle ben kazı kalalım.
9.
Evet arkadaşlar, orada konuşamadım arkadaşlar. Çünkü kasadaki abi ve kasadaki abla bana arka öyle bir bakıyorlardı ki konuşamadım arkadaşlar. Ben aldım çıktım, 40 kutumuz kaldı. Öyle. Şimdi eve gidiyorum. Anamı da söyleyeceğim. Bunları da eve bırakayım. Evet yapacağız. Ama arka market arka tuvalete yapacağım. Katı arka durdurdum. Anne! Aa, anneme atölye yapıyor. Yeter. O sıkıntı. Kapıyı sonra bakacağız. Elim dondu.
Anne şey bir dakika. Arkadaşlar evet arkadaşlar ben vazgeçtim arkadaşlar dondurma almaya. Arkadaşlar urma aldım. Sonra dondurma aldım. Çünkü arkadaşlar 20 saat uğrattım arkadaşlar şimdi. Gelip çıktım. O yüzden arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir bunu arkadaşlar deneyelim. İlk defa böyle birine urma aldım çünkü. Tadım urma tektim. Öyle ama ben bir istek doldum arkalar geleceğim. O da istek dolup gelelim. Evet arkadaşlar isteğimizi aldık arkadaşlar kola. Biz de şimdi bunu atacağız inşallah. Aa ben makas almadım mesela almadım da. Heh. Bunu böyle atalım. Atabilir evet. Aka atamıyorum. Neyse artık buradan şey yapalım. Hadi deneyelim.
O ne kız? Ne aldı gene bu?
Tane. Tane.
Bak benim evimde bana tanene dersen sen aşağı atarım.
Kese kese. Deneyeceğim.
Evlat olsan sevilmesin. Üvey evlat. Bu çay kimin, bu çay kimin?
Çok bal var.
Ha, sonra buradan aşağı atarsın kendini. Geçen ay <laughs> neymişti o aşağıya atacaktı kendini.
Güzel.
Neydi kız o? Bir şey yemiştin ama. Kalemi verdi. Öldürecek bu beni.
Evet bir gün bu kadar. Bay bay. Ölme. Güzel mi? Alın.